Anamur'umuzun yetiştirdiği gururumuz Erdal Güney gelecek. Sonsuza kadar Türkiye Cumhuriyeti. Bu ülkemiz
Umutla, mutlu yarınlara.
Mavi gözlüm yazdım, şehit olanları deftere yazdım.
Ben melamet hırkasını kendim giydim eynime. Ben melamet hırkasını kendim giydim eynime. Arı namus şişesini taşa çaldım kime ne? Ah, Haydar haydar taşa çaldım kime ne? Biz hafızayla yaşıyoruz. Hafıza bizim namuslu belleğimiz. Şairler de bu belleğin, bu hafızanın işçileri. O yüzden çocukluğumuz bizi yanıltmaz. O yüzden Abdülkadir Bulut, Arif, Ahmet Arif'in dediği gibi bir namus işçisidir. Abdülkadir Bulut'u anamamıştık. Bu etkinlik bugüne böyle geldi. Biz bugün Abdülkadir Bulut'un töredir ve bizim oralarda musaftan önce evin duvarına yarıya kasılır kavga. Bir de halkım adına ölenlerin orta boy resimleri. doksan dokuz yıl önce bu cumhuriyeti bize emanet edenler o orta boy resimlerde saygıyla ve sevgiyle ve minnetle anmak istiyorum. Anamur'un şairi orta boy resme sığdırdığı o bütün cumhuriyetin bize kalan tarafıyla, emek çekenleri tarafıyla kurduğu o ilişki bizim için çok önemli. Sen beni gönlünce.
Umutla, mutlu yarınlara.
Sonsuza kadar Türkiye Cumhuriyeti. Bu ülkemizin, bu
Çok teşekkür ederiz.
Fotoğraf çek Mustafa.
Mutlu mu sandın ömrümü boş yere çalan dünyada? Adın canım beni yandı,
Dünyayı gönlümce olacak sandım. Benim lal olmuş dilim ne dedi ya incindi. Günler gördüm, sizi gördüm, şad oldum hayat. Aşkın sırat köprüsünden ben geçtim, sen geçmedin yar. Derdin zehir şarabından ben içtim, sen içmedin yar. Çakırda dikeni bastım bağrıma, içimin yanması harlandı. Kardeş selamında seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider. Namus belasına kardeş döktüğümüz kan bizim. Namus belasına kardeş. Harikasınız.
Anamurumuzun yetiştirdiği ünlü sanatçımız Erdal Güney ve Forantası'na da bize bu e, coşkulu bir kutlama sağladılar. Ayrıca teşekkür ediyorum. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Mustafa Kemal Samsun'dan yola çıkarak Amasya, Sivas ve Erzurum kongrelerinde Kuvayi Milli Hareketi'ni başlattı ve otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide büyük zaferle Cumhuriyetimizi kurdu. Cumhuriyetimizin kurulmasında canını, canlarıyla, kanlarıyla bu toprağı sulayıp bize vatan eden Sayın Mustafa, Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına da buradan saygı ve minnetle anıyoruz.